Herkese merhaba, ben Cem Ozan. Öğrenciler başlarına geleceklerden habersiz sıradan bir gün geçirmektedir. Zoe babasıyla avdan döndükten sonra yakın arkadaşı Lewis'le okula gitmek için evden ayrılır. Bir öğrencinin boş bir araziye bir şey koyduğunu görürler. Öğrencinin tuhaf hareketlerine anlam veremezler. Okulda Lewis yanlışlıkla Zoe'nin üzerine içeceğini döker. Zoe kıyafetlerini temizlemek için lavaboya girer. Anna'nın lavabonun tavanıyla uğraştığını görür. Anna tuvaletten ayrıldıktan sonra Zoe merakla neler olduğunu kontrol eder. Anna bir şey yerleştirmemiştir. Daha çok oradan bir şey almış gibi görünmektedir. Bu sırada yaşadıkları kasabanın farklı noktalarına bir grup öğrenci kutular koyar. Kip adındaki öğrenci de müdürlüğün olduğu kata bir çanta yerleştirir. Plan devreye sokulur. Kutuların ve çantanın içerisinde patlayıcılar vardır. Amaç kasabanın her yerinde aynı anda birçok yangın meydana getirmektir. Bu sayede itfaiyenin ve polisin dikkati bir hayli dağılacaktır. Okulun kantinine aniden bir minibüs girer. Minibüsten inen Tristan ve Chris adındaki iki öğrenci önlerine gelen herkese ateş eder. Birkaç dakika sonra Anna ve Kip de onlara katılır. Kip panikle kaçmaya çalışan masum bir öğrenciyi vurur. Zoe bu sırada tuvalette kıyafetlerini kuruttuğundan olan biteni duymaz. Fakat vurulan öğrencilerden biri tuvalete girince neler olup bittiğini anlamaya başlar. Okuldan çıkması gerekiyordur. Tuvaletten havalandırmaya girer. Mutfağın üzerinden geçerken tavan bir anda çöker. Saldırganlar sesleri duymuştur. Tristan mutfağa Chris'i gönderir ve sesi yapan her kimse onu öldür der. Mutfağa düşen Zoe burada aşçının da saklandığını görür. Chris içeri girdiğinde aşçıyı bulur ve hayatına son verir. Chris mutfaktan ayrılınca Zoe okulun dışına çıkmayı başarır. Tristan planın ikinci aşamasını devreye sokar. Tüm öğrencilerden canlı yayın açmalarını ister. En çok izleyiciye sahip olan Lewis'i yanına çağırır ve diğer öğrencilerden yayını kapatmalarını ister. Lewis'i her şeyi göstermekle görevlendirir. Zoe dışarı çıktıktan sonra içeride duyduğu seslere kayıtsız kalamaz. Sınıftaki öğrencileri dışarı çıkmaları konusunda uyarır. Fakat bazı öğretmenler bunun bir şaka olduğunu düşünür. Okulun yangın alarmını çalıştırarak tüm okulun dışarı çıkmasını sağlamayı planlar. Ancak Anna tüm elektriği kestiğinden alarm çalışmaz. Bu sırada yerel polis okula ulaşır. Fakat içeride rehineler olduğundan girmeleri yasaklanmıştır. Müdüriyetteki bomba patlar. Tristan'ın istediği olmuştur. Ulusal yayın okulda yaşananlardan bahsetmektedir. Zoe elektrikler kesildiğinden sınıfları gezerek güvenli çıkışı göstermeye çalışmaktadır. Anna onu fark eder ve ateş açar. Zoe içi balonla dolu olan bir sınıfa girer. Anna da arkasından girer. Burada hayatları pahasına bir mücadele başlar. Zoe kendini koruyabilmek için Anna'nın silahını kullanarak onu etkisiz hale getirir.
Bu sırada Tristan İspanyolca sınıfına girer. Öğretmeni kimseye zarar vermemesi konusunda onu ikna etmeye çalışır. Tristan ise öğretmeninden kıyafetlerini çıkarmasını ister. Yoksa öğrencilerden birini vuracağını söyler. Başka çaresi olmayan öğretmen kıyafetlerini çıkarır. Duruma sessiz kalamayan Lewis, izleyicilerin bazı sorular olduğunu söyleyerek araya girer. Bu sayede öğretmen taciz ilerlemeden kurtulur. Zoe'nin babası okuldaki saldırı haberini almıştır. Yanına silahını alır ve okula gider. Zoe bu sırada koridordadır. Saldırgan öğrencilerden Kip'i tuzağına çeker. Dikkati dağıldığı anda yangın söndürücüyü kullanarak onu etkisiz hale getirir. Kip'in silahını alır ve sınıflara doğru ilerler. Koridorda ilerlemeye çalışan bir öğrenci grubuyla karşılaşır. Telefonda Şerif'le konuşarak onları okulun dışına çıkartır. Tristan ekibindekileri aramaya başlar. Anna'nın telefonu Zoe'de olduğundan telefona cevap verir. Tristan, Anna'nın başına gelenleri anladığında çok sinirlenir. Zoe'ye hemen yanına gelmesini yoksa herkesi vuracağını söyler. İnandırıcı olması amacıyla o an birini vurur. Zoe bağladığı Kip'in yanına gider. Ona yaptıklarını telafi etmek için bir şans vereceğini söyler. Kip'i ikna ettikten sonra silahı ona geri verir. Ardından Tristan'la yüzleşmek için kantine gider. Odaya Kip girince bir çatışma başlar. Kip vurulur, Tristan yaralanır. Kargaşadan yaralanan Lewis ve Zoe kaçmıştır. Ancak Kristen peşlerindedir. Boş bir sınıfta Zoe, Lewis'in yarasını kontrol ederken birbirlerine olan sevgilerini itiraf ederler. Tristan bulabildiği tüm öğrencileri bir araya getirip kamyonu havaya uçurmayı planlamıştır. Bu sayede ülkede en çok konuşulan isim olacaktır. Bu bilgi Zoe'yi tekrardan harekete geçirir. Boş bir sınıfta Kristen Zoe'yi çok kötü sıkıştırır. Acımasızca ona vurmaya başlar. Zoe'nin hayatına son verecekken dışarıdan bir kurşun Kristen'ın işini bitirir. Atışı yapan Zoe'nin babasıdır. Polis onu anında tutuklar. Hayatta kalan Zoe babasının tutuklandığını görür. Tristan yanına bir rehine ve patlayıcı alarak kantinden ayrılır. Bunu fırsat bilen Zoe kantine girer ve herkesin bir an evvel dışarı çıkmasını söyler. Büyük bir patlamaya engel olmak için minibüsü dışarı çıkarır. Araç dışarıda patlar. Özel harekat bu fırsatı değerlendirerek içeri girer. İlk gördükleri öğrenci olan Zoe'yi tutuklarlar. Tam bu anda bir patlama olur. Tristan bombayı patlatmıştır. Polis bulunan cesedin Tristan'a ait olduğunu düşünür. Ancak o sinsi bir plan daha yapmıştır. Okulun dışında Şerif Zoe'ye teşekkür eder. Babasını ziyarete giden Zoe kısa bir vedalaşmanın ardından Tristan'ın okuldan çıktığını görür. Ölen kişi yanında götürdüğü öğrencidir. Onun kıyafetlerini giymiştir. Zoe babasının silahını alarak ormanda onun peşine düşer. Tristan sakladığı kutudan paralarını ve pasaportunu almaktadır. Zoe onu gördüğü anda vurur. Ardından yaralı olan Tristan'ı ormanda ölüme terk eder.
Bu filmin böylece sonuna geldik. Daha fazla özet için abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Cem Ozan. Hoşça kalın.